Herkese merhaba. Ben Yüksel Yıldırım. Ailemle konuştum ve dedik ki neden bir yılbaşı özel bölümü çekmiyoruz? O yüzden hemen stüdyoya geldik ve çekime başladık.
Yüksel, bu kadar giriş cümlesi yeter. Konuya geç.
Tamam tamam, geçiyorum. Evet, şimdi buraya oğlum Yusuf'u çağırıyorum.
Yusuf, buraya gel hemen!
Evet canım oğlum, yeni yıldan beklentilerin neler?
Vallahi baba, yeni bilgisayar, bir de yeni ayakkabı ve telefon bekliyorum.
Çok şey istiyorsun. Hadi git sen. Şimdi sırada kızım geliyor.
Kızım, senaryoda böyle bir şey yazmıyor. Bu ne?
Yeni favori şarkım anne.
Güzelmiş ha?
Ya kapatın şunu, telif yiyeceğiz, kapanacak kanal.
Ya bu Seyit de her bölüm aynı şarkıyı söyler amık.
Amk ne lan? Amk diye küfür mü olur?
Ya baba, bizi anlamıyorsun.
Ha öyle mi? Bekle anlatayım sana kendimi.
Baba, ee, niye sinir geliyorsun? Aa baba dur, yapma dur.
Yüksel, dursanıza.
Lan dursanıza dingiller. Ama hata bizde. Neden yılbaşı özel bölümü çekeriz ki?
Ah, boynum ağrımaya başladı.
yüz on sekiz sekseni arayın hemen.
Yüksel, hadi çekelim şunu, gidelim artık.
Tamam be. Evet Fatma Hanım. Yeni yıldan beklentileriniz nedir?
Ne olsun? Güzel ve hayırlı bir yıl olsun. Orman yangınları olmasın, kadınlarımız öldürülmesin. Yani kısaca iyi ve güzel haberler getiren bir yıl diliyorum herkese.
Vallaha bravo Fatma Hanım. Ağzına sağlık. Evet, kızımla konuşmamız yarım kalmıştı. Gel buraya bakalım canım kızım. Ee, söyle bakalım, nedir yeni yıldan beklentilerin?
Vallahi babişko, ben de Yusuf gibi yeni telefon, yeni elbiseler istiyorum. Ha bir de sevgili.
Ney?
Ay yani şey.
Baba, reytingler düşüyor. Gönder acil Damla'yı oradan.
Öyle mi? Evet Damlacığım, yeter bu kadar. Hadi git sen.
Ama daha konuşmam.
Kızım, git. Şimdi de Minnak geliyor.
Herkese ilk önce mutlu yılbaşılar diliyorum.
Yılbaşıları ne lan? Öyle kelime mi olur?
Ya abi dur, bir bölme ya.
Kes kes, neyse. Evet Sayın Minnak, yeni yıldan beklentilerin nedir?
Fatma'nın dediği gibi.
Fatma ne lan? Askerlik arkadaşın mıyım ben senin?
Ya amına koyacağım. Bir bölmeyin be.
Tamam, konuş hadi. Bölmüyoruz.
İlk öncelikle herkese sağlıklı ve mutlu bir yeni yıl diliyorum. Sonrasında çiftleşmek istiyorum. Çiftleşmek.
Ne? Ne diyorsun oğlum?
Abi yokluktayım valla. Anlasan hiç diyecek kedi yok.
Fazilet kes buraları kes, bozdu bu niyeti.
Evet, hoş geldin Fazilet Yıldırım ya da karım. Yeni yıldan beklentilerin neler?
Vallahi güzel bir yıl olmasını diliyorum. Kimseye zarar gelmesin, çocuklarım büyüsün.
Ya bunlar ne kadar sıradan istekler ya. Hiç yok mu böyle fantastik, bombastik beklentiler?
Yo.
Peki yılbaşını nerede geçireceksin?
Vallahi O Ses Türkiye izlerken mandalina soyup yeriz ailece.
Yine mi ya? Ben artık kulüplerde partilemek, sabaha kadar uyumamak istiyorum.
Yusuf ağzına çarparım bir tane, görürsün partilemeyi.
Tamam tamam susun. Yine sıradan bir yılbaşı geçireceğiz anlaşılan. Şimdi tüm ailemi buraya davet ediyorum. Benim de yeni yıldan beklentim Bitcoin'in patlaması.
Ya baba ne diyorsun ya?
Biz ne diyoruz, sen ne diyorsun baba?
Ben dedim sana kızım boşa bunu diye.
Anne sen ne diyorsun ya, dur bir.
Allah'ım senden tek dediğim bu. Aileye beyin ver. Bir de dişi kedi.
Ya tamam susun. Bari kameraya dönüp yeni yılınız kutlu olsun diyelim.
Yeni yılınız kutlu olsun. Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!